Nerede kaldılar Sevcan?
Elma ve çöp şiş alıp gelecekler Mira.
Geldik bile.
Hoş geldiniz.
Ne yapacağız şimdi?
Elma şekeri.
Aldıklarını çıkartalım. Çöp şiş.
Ee, ben kırmızı elma bulamadım.
Olsun, sorun değil. Yeşil elma almışsın. Zaten dışını kaplayacağız.
Ee, sadece şekerle, değil mi?
Ee, tasarım yapacaklar, öyle biliyorum.
Evet, tasarım yapacağız.
Evet, konsept yapacaklarmış. Mira Minnie Mouse istedi.
Evet, evet.
O zaman ben de Mickey Mouse yaparım.
Hmm, peki.
Şeker hamurlarını hazırladım. Başlayalım o zaman.
Tamam. Mickey Mouse'un kulakları ve kafası siyah.
Hı hı.
<laughs> Elmaları kaplayacağız.
Hı. Evet. Şimdi burasında arta kalan fazlalıkları alabiliriz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yüzünü yapacaklar.
Evet Mira.
Bu renk gayet uygun. Yüzüğü taktım. Bu da burun çıkıntısı.
Ağzını yapalım.
Gözler. Evet, ben de kulakları taktım. Hı, sana bir de papyon yapalım, kırmızı.
Kurdelesini yapalım.
<laughs> Mickey Mouse bitti. İşte Ali Mert nasıl olmuş?
Bakayım. Çok güzel.
Ama bunun tokası yok.
İşte burada.
Ve son olarak çöp şiş saplayalım. <laughs>
<laughs> Teşekkürler.
Yarın okula götürebilirsiniz.
Teşekkürler.
Mira, İspanya'dan arkadaşım geleceği için çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Acaba nasıl birisi?
<laughs> Biz de çok heyecanlıyız.
yirmi üç Nisan değişim programıyla arkadaşları geliyor. Ee, ama nerede yatacaklar?
Bir tane yatak var.
Hah, buldum. Mobilya kiralayabiliriz. Hı hı. Bir ranza iş görür.
Hola.
He? Hola, hola.
<laughs> O maalesef Türkçe bilmiyor. O yüzden buradan sözlükten çeviri yapmaya çalışacağım. Türkçe. Hoş geldin. İspanyolcası.
Bienvenido.
Bir daha.
Bienvenido.
Bienvenido. <laughs>
İşte kiralık ranza geldi.
Harika görünüyor.
Misafirimiz de gelmiş.
Hola.
Ee, nyam nyam.
Yemek yemek. Aa, si si. <laughs> Karnı acıkmış. Ona sürpriz olarak kendi yöresel yemeklerinden yapmaya çalışacağım. Bakalım neler yiyorlarmış. Paella diye bir tarif var. Deniz ürünlü pilava benziyor ve çok lezzetli. Hadi yapalım.
Oyuncak. Bak, bak. <laughs> Oyna.
Oh, dinosaurio divertido. <laughs>
Çocuklar kaynaşmaya başladılar. Ben de yatakları yapayım. Yastıklar.
Evet, soslu pirinç. İşte. Evet, diğer malzemeler de bunlar. Anlaşılan İspanyollar çok fazla deniz ürünü tüketiyorlar. Midye, <laughs> Karides. Kum midyesi bulamadım. Sebze olarak da maydanoz, acı olmayan kırmızı kapya biber. Bu yemeği genellikle böyle ortaya koyuyorlar. Böyle geniş bir tepside servis ediyorlarmış. O yüzden pilavı buraya döküyorum. Malzemeleri de üzerine koyuyorum.
Hı? İşte tamam.
Paella hazır.
Oh, paella muy bien.
Hmm, çok güzel gözüküyor Ümit.
Eminim de çok lezzetlidir. İlk önce misafirimize verelim. Hop, gel buraya. Mira için. Ali Mert için.
Aa, bu siyah şey ne?
Midyeye benziyor, öyle mi Ümit?
Evet öyle, midye. Hı hı.
Hmm. Şuna bakayım. Hmm, güzelmiş.
Evet, çok lezzetli.
Şu midyeye de bakayım. Ee, tadı biraz değişik.
Oo, muy deliciosa.
Ee, sanırım beğendi.
Umarım. E, afiyet olsun. Bizde öyle derler Türkçe. Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın.
E, devam edin. Hadi Mira sen de ye.
Tamam. Şu, şundan yiyeceğim ben.
Bence güzel olmuş Mira.
Evet ama midyeyi sevmedim.